Film değil gerçek. Hatta hayatın tam içi. Yerçekimi kanununu tepetaklak ediyorlar. Gidecekleri yere tırmanarak, zıplayarak, hatta uçarak ulaşıyorlar. Onlar şehrin her yanında ama siz bunun farkında mısınız? Yeni yeni yaygınlaşan parkur sporu Fransa'da doğdu. Yamakasi filmiyle de popüler oldu.
Yamakasi diye bir film var. Herkesin bu sporu fark ettiği film aslında.
Az sayıda sporcu için kentin her köşesi antrenman alanı gibi. Parkur sporcuları artık her yerde, örneğin bir gökdelenin önünde veya akan bir trafiğin hemen yanında artık onlara rast gelebilirsiniz. Parkur sporcuları için herhangi bir yere ihtiyaç yok. Onlar sokağın her alanını kullanabiliyorlar. Onlar bu spora tutkunlar ama aileler için kabullenmek pek de kolay olmuyor.
De pek desteklemedi aslında, tehlikeli oldu diye. Daha sonra alıştı artık. Son 2 senedir falan gayet destekliyorlar, en azından öğrendiler.
Ailelerin kafa şöyle çalışıyor diyelim. Eğer eline para geçiyorsa yaptığın her ne olursa olsun o dakikadan sonra mübah oluyor. Ama para geçene kadar oğlum yapma diye şeyler vardı tabii ki aileler.
Ailem ilk başta aslında pek şey değildi yani, taraftar değildi. Fakat sonra kendimi kontrol edebildiğimi görünce onlar da riskin azaldığını gördüler.
Onlara göre kent hayatı bireyin yeteneklerini çalıyor.
Çatıdan çatıya atlayarak gezmiyorum sonuçta günlük hayatımda da.
Toplu taşıma araçları, yürüyen merdivenler mesafeleri kısaltıyor ama yetenekleri unutturuyor.
Hareket özgürlüğünün elinden alınması bir insanın hani ölüm gibi bir şey benim için.
Bu hareketler onlar için bir kazanç kapısı da olmuş. Pek çok filmde izlediğimiz aksiyon görüntüleri onlara emanet.
Reklam ve sinema filmlerinde bulunuyoruz. Kaçıp kovalamacayı en iyi temsil edebilecek disiplin parkur. Müzik klibi, sinema gibi yerlerde parkur atletleri bu işlerin dublörlüğünü yapıyor.
Evet, kazandım. Dublörlük ve şov.
Sokağın ortasında böyle hareketler yapan birilerini görmek insanları şaşırtıyor elbet. Ama ilgilenenlerin sayısı da hızla artıyor.
Sizin yürümekte bile zorlandığınız yerlerde onlar şehre meydan okuyarak rutinin dışına çıkıyorlar. Kentin insanların önüne koyduğu engellere meydan okumak kolay değil. Parkursa özgürlüğe çağırıyor.
Hazır hareket edebiliyorken vücudumuzu kullanmak en güzeli.